Niğde-Kayseri yolunda etkili olan dolu ve sağanak nedeniyle kayganlaşan yolda 4 araç birbirine girdi. Kazada ikisi çocuk, 8 kişi yaralandı. Kaza saat 17 sıralarında Niğde-Kayseri yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre etkili olan dolu ve sağanak yağış sonrası 4 aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi. Olay yerine emniyet, jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ikisi çocuk olmak üzere 8 yaralı ambulansla Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.